Bir tane Nescafe alacağım.
Evet Talha Bey, nasılsınız bugün efendim?
Sağ olun efendim, iyiyim. Sizler nasılsınız? Teşekkür ederim.
Sağ olun. Enes Bey.
Ben şu bakkaldan bir tane Nescafe alacağım.
Tamam.
Hayırlı cumalar.
<laughs> Eyvallah.
Burnum üşüdü.
Peki.
Benim burnum akıyor anasını satayım. Niye bilmiyorum. Biraz soğuk sanırım ondan.
Yüksek ihtimalle. Sen... <laughs>
Evet. Evet. Karşı bakkal.
Oğlum bak, bak gideceksin şuradan çekeceğim. Bak şuradan Testo Taylan açısı bak. Kamera, kamerayı şuradan bak.
Merhaba.
Buradan böyle çekeceğim, anladın mı? Hayır hayır. Kameranın önüne şunlar gelecek. Ver bana.
Tamam, sıkıntı yok sende.
Ver bana. <laughs> Ver bana. Bak devam edeyim. Ver ver.
Oğlum bir bırak şunu, tamam dedim ya.
Çekeceğim. Ver çekeceğim.
Hayır böyle iyi.
Ayıp ya. Testo Taylan açısı kardeşim.
Evet, görüyorsunuz beni arkadaşlar.
Merhaba. Tekrar.
Tam montajlıyım öyle.
Beni, beni asmayın anasını YouTube'a ha, ben istemem.
Lan ne olacak?
Ben...
Al video başı otuz T L sana.
Ben, ben... <laughs> Video hoş oldu.
Malum Türkiye. Aktavarlar. <laughs>
Nereye gidiyoruz abi şimdi?
Evet.
Ne yapacağız?
Nescafe içeceğiz.
Ha, Nescafe içeceğiz.
Üçü bir arada, üç kişiyiz ya.
Biraz sağ tarafa doğru.
Şey mi? Nereden aldın? Bim'den mi aldın? Ba- bakkaldan aldın.
İkisi bir BİM'den, biri bakkaldan.
<laughs>
Bakkal daha pahalı. Dört tane almışım lan. Hala on lira ver.
on lira verdi oğlum, duymuyor musun Talha?
on lira.
Yok ki.
Bende de yok hiç.
Ben niye on lira veriyorum?
Oğlum o değil de. Bak sol süm, bak sol burundaki sümük akıyor, sağdaki akmıyor.
Ben niye harbiden ben niye on lira veriyorum şu an?
<laughs> Vana gibi.
Bu bilgiyi niye bizle paylaştın şu anda?
Öyle hava soğuk. Kaçıncı katta oturumu görmeyin.
Senin eve... <laughs> Şimdi senin eve geldik değil mi?
Evet.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Evde kahve içeceğiz.
Önce kapıyı açıp merdivenden yukarı çıkıp.
Testo Taylan hemen. İçeri, yukarıda şu an.
Arkadaşlar şimdi kahveden vazgeçtik. Çay içiyoruz değil mi abi?
Evet. Aktarlar işte bugün
Talha Bey de yanımızda. Nasıl peki çay? Kim yaptı çayı abi? Sen mi yaptın?
çayı sabah onda demlemiştik. Şu an saat on yedi elli altı. Günlük taze bir çay.
Evet. Güzel mi peki çay?
Bugün mü çıkardınız şeyden, ağaçtan?
Talha çay güzel mi?
Maşallah çok güzel efendim.
Aa, Allah. Sen nasıl buldun?
Ay.
Gayet şekerli bir çay.
Burada bisküvitler falan var şöyle.
Elimde nargile.
Nargile mi?
Evet.
Bu nasıl nargile lan öyle?
Suriyeliler kaçarken bırakmış nargile diye.
Evet. Şimdi
Ay kalmış.
video <laughs>
Bu arada kazan yeni moda olduğu için iki bin beş yirmi beş üretim.
yirmi beş yirmi beş.
<laughs> Yırtık değil yani. Moda.
Ee, evet ben de şimdi gördüm onu.
Moda Kamil'de. Güzel yani. beş yüz elli bin dolar almıştım ben bunu.
İndirimdeydi. Eşli bıcı bıcıdan.
Dışarısı buzdolabı gibi.
Dışarı soğuk ya. Çay mı o? Adam çay içiyor be.
<coughs> Kahve de
<laughs> Yavaş köpürde.
Niye?
Bence güzel çay ya. Sabah ondan kalmasına göre güzel çay.
Evet, günlük taze.
Şimdi marka söylemeyeyim, reklam olur değil mi?
Çayın markasını söyleme.
He, tamam.
on değil, on buçuk. on bir, on bir.
Oğlum bana tutmak bilesim geliyor anasını. Vlog.
Ama günlük vlog olmaz şimdi kahvaltı mahvaltı da olması lazım.
Aynen. Akşam vlog. İkindi vlog. Çayımızı çek.
Evet.
Saatimizi çek.
Saat on yedi elli sekiz arkadaşlar.
Çoraplarımı çekme.
Teknoloji ne kadar geçmiş fırında saat falan. Bizim evdeki fırın
iki bin yirmi beşteyiz değil mi biz şimdi?
Oğlum o fırın değil lan, ankastre.
bizim evdeki fırın bizim evdeki fırın iki bin ma- model herhalde.
Mi? Yok, fırın. Ocak ocak. Fırın.
Bir şey demek ister misin?
Şu düğmeye bas.
Hangisine?
Şuradaki.
Buna mı?
Bas ona.
Buna mı basayım?
Bas ona. Teknoloji gördün mü?
Oha.
Öbürlerine bas, soldakilere.
Vay canına. Şunlar da şöyle oluyor ha.
Bizim evdekinde tuş yok.
Çek onu. Ona basarak çek.
Gülümseyin çaydanlığa da kapatalım videoyu. Yaklaşsanıza.